Öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Temel kavramları konuşacağız demiştik. Şimdi öğretmenlerim, belli başlı kavramlarımız var erken okuryazarlık dersi için. Bu kavramları kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Çünkü bütün erken okuryazarlık konu başlıklarının içerisinde bu kavramlarla karşılaşacaksınız. O yüzden beni pür dikkat dinliyorsun. Şimdi ilk bizi karşılayan kavramımız görsel okuma kavramı. Hocam bunları sorularda, denemelerde görüyoruz. Görsel okuma ne demek? Önce bir bakalım. Bir resme yahut görsele bakarak o görsele, o resme ait anlam çıkartma. Peki bu nasıl bir şey hocam? Bize soruda nasıl gelir? Biz görsel okuma ifadesini gördüğümüzde ne aramalıyız? Arkadaşlar, bir çocuğun, bir çocuğun, şöyle biraz yaklaştırayım. Bir çocuğun kitabın kapağına bakarak yorum yapması. Aynı şekilde bir çocuğun kitabın sayfalarında yer alan görsellere bakarak hikayedeki olay örgüsünü yorumlaması. Bir çocuğun, devam ediyorum, bunların hepsi ayrı ayrı maddeler. Bir çocuğun trafik levhalarına bakarak anlamını söylemesi. Bir çocuğun, yine devam ediyorum, bir çocuğun tanıdığı, bildiği sembollere bakarak yorum yapması. Bu ve bunlar gibi bütün çalışmalar görsel okuma çalışmasıdır. Marka gözükecek ama olsun. Mesela çocuk bu sembolü biliyor diyelim. Çocuğun buna baktığı zaman önceden atıyorum bunun markasını çocuk annesinden, babasından, arkadaşından, ablasından duydu. Buna bakarak, görseli görerek görsel hakkında bu şu markadır demesi. Yahut, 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 yahut bak bizim dersimiz uygulamalı ders. Burada bir tane kitabım var. Çocuğun, ışığı devirmesek iyi. Çocuk bu görsele, bu kitaba bakarak, reklam değil bu arada. Ee, bu kitaba bakıyor. Çocuğun okuma yazması var mı? Yok. Buradaki ismi okuyamaz. Kitabımızın ismi Minik Kuşun Yeni Evi. Çocuk bu görsele bakarak şu yorumu yapması görsel okumaya girer. Evet çocuklar, sizce bu kitabın ismi ne olabilir? Çocuk bakıyor görsele. Hocam Bir tane kuş var. Kuşun kuş evinde duruyor. Evinde çiçekler var. Kuş yukarı bakıyor. Kuşun yeni evi gibi. Kuşun evi, kuş evinde. Hikayenin ismi bu olabilir mi? Bak yorum yapıyor. Görseli okuyor. Görsel okuma eşittir görseli okumak. Görselden anlam çıkartmak. Anlaşıldı mı? Bence anlaşıldı diye düşünüyorum. Fonolojik, diğer ismiyle ses farkındalığı. Arkadaşlar ben bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Gittiğim dershanelerde söylüyorum. Buradaki derslerimde söylüyorum. Uzamlardaki derslerimde söylüyorum. Instagram'da söylüyorum. Tüy bitti. Bu saatten sonra siz bu dersle ilgili bak ileride göreceksiniz. Ses, sesli ritim, ses farkındalığı, ses fark ettirme, ses ayırt etme, ses eşleştirme gibi gibi. Ses gördüğünüz zaman eşittir diyeceksiniz ki fonolojik farkındalık. Şunu aklınıza kazımak, kazımanızı istiyorum. Ses eşittir fonolojik farkındalık. Fonolojik farkındalık eşittir ses. Eğer ki sana soruda ses, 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 sesle ilgili şeyler söylüyorsa bil ki fonolojik farkındalığı soruyor. Ses eşittir fonolojik farkındalık. Bak dilimde tüy bitti bunu söylemekten. Ses eşittir fonolojik farkındalık. Ne olursunuz bu anlaşılsın, not et bunu. Ses gördüğün zaman yapıştırıyorsun fonolojik farkındalık. Bak sesleri birbirlerinden ayırt etme çalışmaları. Aynı sesle başlayan kelimeleri ya da sesleri tanımlamak. Nefes, ritim, uyak çalışmaları. Hepsi ses içerir. Bunlar fonolojik farkındalık anlamına gelir. Fonolojik eşittir ses. Bak ilk ses son ses fark ettirme. Ses atma, ses ayırma, ses birleştirme. Sesleri eşleştirme. Aynı sesle başlayan kelimeler bulma, son sesi aynı olan kelimeler bulma. Uyak çalışmaları, ritim, nefes, ritim çalışmalarının hepsi fonolojik farkındalık çalışmalarıdır. Fonolojik farkındalık eşittir ses, ses eşittir fonolojik farkındalık. Bunu mıh gibi kazıyorsun aklına. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Karıştırılan bir ifade. Bir çocuğun detaylı konuşması ses farkındalığı çok fazla ses bildiği için yapıldığı zannediliyor. Arkadaşlar detaylı konuşması bir çocuğun ses farkındalığı değildir. Detaylı konuşması, fazla kelime kullanması, kelime dağarcığı ve sözel dil becerisiyle alakalıdır. Ne olursunuz buna ses farkındalığı, fonolojik farkındalık diye atlamayın. Detaylı konuşan bir çocuk varsa kelime dağarcığı gelişmiştir, sözel dil becerisi e, gelişmiştir. Böyle biline. Anlaşıldı mı? Diğer ifade, biz bunların hepsini başlıkta konuşacağız bu arada. Ses, fonolojik farkındalık, yazı farkındalığı, hepsini başlıkta konuşacağız. Yazı farkındalığı, kalem tutarak yapılan her şeydir. Karalamalar yapma, resim çizme, çizgi çalışmaları, boyama, Resim birleştirme yahut bildiğiniz gibi nokta birleştirme, mandala, boyama var ya. Bunların hepsi kalem tutarak yaptığımız her şey çocuk için yazı farkındalığı çalışmalarındandır. Neden? Yazı farkındalığının erken okur yazarlıkta doğru kalem tutma becerisi de var. Bu şekilde olduğu için yazıyı, yazı farkındalığının ilk aşamalarındandır. Kalemi doğru tutabilme. Vallahi ben de doğru tutabilsem sıkıntı yok. Kalem böyle tutulmaz. Kalem böyle tutulur. Kalemi doğru tutabilme, kalem tutularak yapılan bütün çalışmalar yazı farkındalığı çalışmalarıyla alakalıdır sevgili öğretmenlerim. Görsel ayırt etme, zıt görsellerin farklılık ve benzerliklerini bulmak. Ayırt ediyorsun. İki tane zürafa görseli, bir tane zürafa, işte iki zürafa arasındaki fark. Görselleri ayırt edebilme becerisi. Ya zaten adından da anlıyorsun. Demek ki görseldeki benzerlikleri ve farklılıklarını bularak bunların iki ayrı, iki farklı bileşenleri olan görsel olduğunu çocuğun fark etmesini istiyoruz. Görsel ayırt etme çalışmaları da bu şekilde karşınızda. Kelime ve sözcük dağarcığı, yeni kelimeler öğrenmek, yeni kelimelerin anlamlarını öğrenmek. Özellikle kitap okuma etkinliklerinden sonra, Türkçe etkinliklerinden sonra yahut her etkinlikte olabilir. Matematik etkinliği yaparsın, örüntü kavramını verirsin. İlk olarak çocuk örüntünün ne olduğunu öğretirsin. Yeni bir kavram, yeni bir kelime öğretirsin. Detaylı konuşmak, genişleterek konuşmak kelime sözcük dağarcığını genişletir. Mesela çocuk sana der ki, öğretmenim boyalar nerede? Sen de dersin ki hangi boyaları aradığını anlamadım. Sulu boyayı mı arıyorsun, pastel boyayı mı arıyorsun? Pastel boya bak böyle daha e, yumuşak bir tonda. Sulu boya için su kullanmak gerekir. Daha bak genişleterek konuşuyorsun. Boyamalar ifadesini pastel boya, sulu boya olarak genişletiyorsun. Yeni iki tane kavram. Bu gibi ifadeler çocuğumuzun kelime ve sözcük dağarcığını geliştirecektir. Kelime ve sözcük dağarcığının gelişiminde etkili olacaktır. Bir de bizim aktif ve pasif kelime dağarcığımız var. Aktif kelime dağarcığı çocuğun kelimeyi bilip kullanmasıdır. Yani ifade edici dil becerisidir. Çocuk kelimeyi biliyordur. Mesela ne olsun kelimemiz? Kelimemiz mesela örüntü olsun, tamam mı? Örüntüden gidelim. Örüntü kelimesini biliyordur. Bunu cümle içinde kullanır. İşte örüntüyle ilgili bir şeyler anlatır, bir şeyler sorar, bir şeyler söyler. Pasif, edilgin, edilgen kelime dağarcığı kelimeyi bilip kullanmıyorsa, çocuk örüntü kelimesini biliyor olabilir. Sen ona, onun alıcı dili gelişmiştir. Sen söylersin, e ben biliyorum hocam bu şu demek der. Ha sen onun anlarsın, çocuk bunu biliyor ama çocuk kullanmıyordur. Bu pasif, kullanılmayan kelime dağarcığı. İkisinde de çocuk biliyor, kullan, bildiği halde kullanıyorsa aktif, bildiği halde kullanmıyorsa pasif, edilgin kelime dağarcığıdır öğretmenim. Görsel imgeleme var bir de bizim.
Bu görsel düşünme, hayallerinde görselleri düşünme ve akılda tutma becerisi. İmge eşittir hayal diyordum ben. Hatırlıyorsun değil mi? Aynı şekilde imge eşittir hayal. Şimdi gözlerinizi kapatın. Siz de bir görsel imgeleme yapalım. Gözlerinizi kapatın. Bak ben kapattım. Kendinizi bir nehrin, bir ırmağın kenarında düşünün. Irmağın kenarında salkım salkım üzüm ağaçları var. Böyle canınız üzüm çekiyor. Oradan bir üzüm kopardınız. Üzüm hangi renk? Yeşil mi siyah mı? Bence siyah. Siyah üzüm aldınız. Bak görselleri imgeliyorum, hayal ediyorum. İşte bu tam olarak görsel düşünme, hayallerinde görselleri düşünme ve akılda tutma becerisiyle alakalıdır sevgili öğretmenlerim. Bizim bilmeniz gereken bu ders için kolaylaştırıcı kavramlarımız bunlar. Bu kavramları biliyorsunuz, artık zorlanmayacaksınız bu dersi anlamak için. Attığınız cebinize devam ediyoruz. Şimdi ilk okuma yazmaya hazırlık. Yani erken okur yazarlık aşamaları var. Soru potansiyeli yüksek bir yer. Bir giriş yapıp videoyu bitireceğim. Detaylarını bir sonraki videoya bırakacağım. İlk okuma yazmaya hazırlık. Ezberlemeniz için giriş yapıyorum şu an. Bunların sırasını bileceksiniz. Bunlar hiyerarşik bir sıra izler. Adım adım, aşama aşama, basamak basamak ilerler. İlk aşama tanıma ve farkında olma. Sonra yalancı okuma. Sonra okumanın kurallarını keşfetme. Sonra yazılanlarda anlam arama. Sonra tahmini okuma. Şimdi tanıyacaksın, farkında olacaksın, yalancı bir okuma yapacaksın. Okuma, yalancı okumayı artık gerçek bir okumaya çevirmek için okuma kurallarını keşfedeceksin. Okuma kurallarını keşfettikten sonra artık demek ki okuma diye bir şey var. Yazılanlarda anlam aramaya başlayacaksın. Daha sonra da tahmini, yani okuma yazmayı hala öğrenemiyorsun. Tahmini bir okuma gerçekleştireceksin. Bu sürecin sonunda çocuk okuma ve yazma öğrenemez. Bunu karıştırmayın sakın. Okuma ve yazma öğretmiyoruz. Bu sürecin sonunda çocuk okuma ve yazma öğrenemez. Biz okuma ve yazma öğretmiyoruz. Ancak ilk okuma yazma farkındalığını tamamlamış olur. Okuma ve yazmaya yazayım. Okuma ve yazmaya hazır hale gelir. Bu sürecin sonunda. Videoyu burada bitiriyorum. Tanıma, farkında olma, yalancı okuma, okuma kurallarını keşfetme, yazılanlarda anlam arama ve tahmini okuma. Bu sırayı ezberle, bunu tekrar et, sırayı ezberledikten sonra bir sonraki videoya geç, detaylarını konuşacağız. Orada da pekiştireceğiz. Kendine çok iyi bak, sakın videoyu tekrar etmeden gelme, bay bay.